Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kumandalı binilebilen bir arabayı göstereceğim. Şöyle bir tane anahtarı var. Bakın şu girişe takıyoruz. Şurada da bir tane ne kaputumuz var. Böyle içinde de aküsü var. Bu arabadan alacaksınız. Aküyü çıkarmak istiyorsanız şunu açmalısınız bizim gördüğümüz kadarıyla.
Akünün ayrıca şarj edebiliriz. Yani
Aküyü ayrıca
arabadan ayrıca şarj edebiliriz değil mi oğlum?
yani arabayı evin
İçine kadar dışında tutabiliriz.
dışında tutabiliriz.
Evet, devam edelim.
Ve şöyle bir tane uzaktan kumandası var.
Evet.
Şöyle bir tane ileri geri
Kaç volt bu?
şeklimiz var. 12 volt.
Evet.
Şöyle bir tane radyosu var. Şurada bir tane de hızlı yavaş ayarımız var.
Hızlı yavaş.
Şimdi bir de anahtarı takınca şu ışık yanıyorsa çalışıyor demek.
Peki bunun markası neydi? Pilsan Panther.
Pilsan Panther bir de bunun markası.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi bir de şurada bir direksiyonumuz var.
Evet, direksiyon.
Bir de böyle ses çıkaran bir tane.
Evet.
Şimdi yapımı göstermelere başlayalım. Bak. Önce ben mi yapayım sen mi? Ne?
Evet. Bu hızlı mod değil mi oğlum?
Bu hızlı mı?
Dön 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 aşağı arkaya dön. Dön. Dön.
Hızlı.
Bu tarafa dön.
Ve
Geri dön. U dönüşü yap.
gördüğünüz gibi şu en sondaki küçük tuş basınca kapanıyor.
Bu radyo mu? Evet.
Tekrardan basınca yeniden açılıyor.
Tamam, U dönüşü yap. U dönüşü yap. U dönüşü yani ileriden böyle dön gel. Tamam.
Gördüğünüz gibi şurada da bir tane, iki tane lambası var.
Evet.
Ama şu an yanmıyorlar. Yanmalarını gördünüz.
Evet, sürerken yanıyor. Devam et sen. Biraz şu tarafa doğru gidelim.
Babacığım sen yap. De.
Bir de yavaş modu al. Yavaş nasılmış onu da yap. Biraz direksiyonu tut. Kenar, bu tarafa doğru. Bu da yavaş modu. Hızlı da böyle.
Ben en çok bu kadar hızlı gidiyor Arkadaşlar. Yani yukarı aşağıda hızlı da daha da hızlı gidebiliyor. Bir de bu hızlı.
Şimdi o şeyi uzaktan kumandayı alalım.
Bir de uzaktan kumandası.
Şuraya basınca o kırmızıya. Şimdi ben sürüyorum. Olmadı mı?
O kapat.
Tamam, sen yap.
Şöyle hocam mandayı deneyelim.
Bunu yapmıyoruz. Ha tamam. Araba geliyor, kenara geliyor.
Hocam bir de mandayı deneyeyim ben.
Tamam. Onu bir daha ayarlayacağız. Değil mi? Ha, kumandayla dene.
Böyle gelin. İstediğinde sağ ve sol gidebiliyor uzaktan kumandası var. Şöyle bir tane. Hocam markası ne?
Pilsan Panther.
Bir de insan panter.
Tamam, kumandayla biraz ilerleyelim mi oğlum?
Şimdi kumandayla ilerliyoruz.
Levent.
Arkadaşlar bir de bu çok kısa bir video olacak. Çünkü telefonun şarjı tam %10. Yani %9, %8 falan.
Bitti.
Şarj mı bitti? Hoşçakalın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.